Asal sayılarda arkadaşlar test 1 328. sayfa. Soru 1 diyor ki aşağıdakilerden hangisi sayısının asal çarpanlardan birisi değildir demiş arkadaşlar. Ben hemen şöyle düşüneceğim. 10 çarpı 10 çarpı 21 diyeceğim. Burası 2 çarpı 5, 2 çarpı 5 ve 3 çarpı 7 geldiğini görüyorum. O zaman arkadaşlar 2, 5, 3 ve 7 bizim asal çarpanlarımız arasında. Ama 11'in olmadığını görüyorum arkadaşlar. Soru 2. Aşağıda 1210 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış işlemi gösterilmiştir arkadaşlar. A eşittir 1210 bölü 2 arkadaşlar. Bu da 605'e eşit olacak. Şimdi şurası 605 dedik arkadaşlar. Sonra bu 5'e bölünüyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? B'nin karesi geliyor. Şimdi burada da B'nin karesi bölü B'nin 11 olduğunu görüyorum. O zaman B kare arkadaşlar ne olacak? 121 olacak. B de 11 olacak diyebiliriz. Demek ki A 605 iken arkadaşlar B'nin de 11 olduğunu ve 616 cevabının A artı B olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Devamında en büyük asal çarpanı 13 olan, en büyük asal çarpanı 13 olan ve A eşittir K faktöriyel sayısında K en çok kaç olabilir arkadaşlar? Şimdi birden başlıyoruz. 1 çarpı 2 gidiyor gidiyor. İşte içinde 7 var. Devam ediyoruz. 11 var. 12, 13 diyoruz. Mesela 13 olabilirdi arkadaşlar. Daha doğrusu K 13 olabilirdi. Çünkü bu faktöriyeli aldığımızda arkadaşlar büyük büyük asallar ancak kendisi çarpılınca gelecek. Zaten yani asal sayı başka bir sayıların çarpımından gelemeyeceği için 13 şuradaki 12 sayının çarpımından gelemez. Tamam. 13 olabilir. 14 olabilir, 15 olabilir, 16 olabilir ama 17 olamaz. 17 olursa arkadaşlar diyeceğiz ki en büyük asal çarpanı 13 olan demiş ya. Bu sefer en büyük asal çarpan 17'ye dönüşür arkadaşlar. Yani biz bu durumda A eşittir 13 faktöriyel diyebiliriz, 14 faktöriyel diyebiliriz, 15, 16 faktöriyel diyebiliriz. Bunların içindeki en büyük asal sayı her zaman için 13'tür arkadaşlar. 13'tür ama 17 faktöriyele geçtiğinizde en büyük asal sayı 17'ye dönüşür. K en çok kaçtır dediğinde 16 cevabını vereceğiz arkadaşlar. Soru 4 diyor ki arkadaşlar işte ben buraya bir P sayısı yazarsam kurgulamasında x1, x2, x3, xn sayıları P sayısının pozitif tam bölenleridir. Aynı kurgulamaya göre 12 sayısının buraya ne yazılmış arkadaşlar? Çarpanları pozitif, çarpanlar mı? Pozitif tam bölenleri, çarpanları. Burada 2 olabilir, burada 6 olabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar bir eksik. O zaman 2 ile 6'yı yerine yazarsak arkadaşlar aslında yine 12 sayısını elde ediyoruz. Bu durumda şöyle diyeceğiz. 2, 3, 4 eksik burada arkadaşlar. 4 eksik, 1 eksik, 12 eksik diyeceğim. O zaman cevabımız bunların toplamdan 17 gelmesi gerekecek arkadaşlar.
Soru 5 arkadaşlar. Burada faktöriyel. 1 faktöriyelin ben ne olduğunu biliyorum. 1 olduğunu biliyorum arkadaşlar. 2 faktöriyel bölü 1'den burası 2 gelecek arkadaşlar. 3 faktöriyel bölü 2'den 3 gelecek. 4 faktöriyel bölü 3'ten ne geliyor arkadaşlar? 4 geliyor. Neden 4 geliyor? Mesela 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel olsaydı burada 1, 2, 3, 4, 5 bölü 1, 2, 3, 4 olacaktı. Şunlar gidecekti. Hep ne oluyor arkadaşlar? Üstteki sayı kalıyor. O zaman en sonunda da 20 toplamı olacak arkadaşlar. Demek ki bizim sorumuz 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı şeklinde gerçekleşiyor. Terim sayısı arkadaşlar burada 20 değil mi? Ortanca terim 20 artı 1 bölü 2 arkadaşlar. Şunları sadeleştirdiğimde burası 10 oluyor. 21 ile çarptığımızda 210 sonucunu bulacağımızı söyleriz arkadaşlar. Soru 6 sayısının asal bölenlerin toplamı kaçtır? Şimdi 15 çarpı 15 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 asal çarpan bölenlerin toplamı. Şunları silin. Bir tane de 15 silin. Asallar arkadaşlar, yani iki tane 15 olsa bile buradan 3 5 gelecek. Buradan 3 5 gelecek. Asal bölen 3 olacak ve 5 olacak arkadaşlar. 6'dan da 3 ile 2 gelecek. O zaman şunu ve şunu alacağız. Diğerlerinden de aynı sayılar geliyor arkadaşlar. Aynı sayılar geldiği için gerek yok. Asal bölenleri arkadaşlar 2, 3 ve 5 diyeceğim. Bu durumda 8, 10 değerini bulacağımızı söylemem gerekiyor arkadaşlar. A sayısı 22'nin karesi artı 22 olduğuna göre şimdi o zaman arkadaşlar ben bunu hemen ortak çarpan parantezine almaya çalışacağım. Şöyle yazacağım. Buraya da hatta 1 koyayım ki güzelce her şey yerli yerine otursun. 22 artı 21. Buradan da 22 çarpı 23 sayısı ne oluyor? A sayısı oluyor. Ne oldu arkadaşlar? 22 sayısında 2 çarpı 11 yazarsam aslında 3 tane asal böleni olduğunu ya da çarpanı olduğunu da buldum. A sayısının en büyük asal çarpanı 23'tür arkadaşlar. A sayısının asal bölenlerinin toplamı 36'dır diyor. Asal bölenlerinin. Şimdi burası 13 etti değil mi? 36, evet doğru. A sayısının 3 tane asal böleni vardır. Doğru arkadaşlar. 2 ve 3 doğru diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacak. X1, X2 pozitif tam sayılar diyor arkadaşlar. Güzel. A arkadaşlar A ne olarak yazılmış? 2 kare farkı olarak yazılmış. Yani x1 x2 artı x1 çarpı x2 eksi x1 şeklinde yazılabiliyor. Bu böyle yazılıyorsa arkadaşlar, şimdi A asal sayı ise arkadaşlar, o zaman A çarpı 1'den başka bir yolumuz yok buradan. Çünkü x1 ile x2 pozitif sayılar ya arkadaşlar. Pozitif olduğu için yani buranın ve buranın negatif gelmemesi gerekiyor. O zaman Yani negatif gelmemesi gerekiyor derken şöyle daha doğrusu. Burası kesin pozitif arkadaşlar. Çünkü ikisi de pozitif ya. O zaman burada da pozitif bir değer olması gerekiyor. Şimdi x2 büyüktür x1 de diyebiliriz. Ama buna çok ihtiyacımız yok. Biz bunun a, bunun 1 olduğundan eminiz. Çünkü a asal gelecekse kendisinden ve birden başka çarpanı olmayacak. Tamam mı? A zaten asal. O zaman x1 artı x2 asal bir sayıdır arkadaşlar. Evet. Demek ki o zaman cevabımız 33 olamaz, 45 olamaz, 15 olamaz, 91 olamaz, 23 olur diyeceğim. Burada tekrar döneyim şu noktaya da arkadaşlar. Biraz açıklayamadım gibi. Şimdi dedik ki bunlar pozitif sayılar. Pozitif sayıysa burası kesin pozitif. O zaman burası da kesin pozitif diyoruz. O zaman burası 1 geliyor. Buranın A olduğunu buluyorum. Yani burası A ile ilişkili değil. Yani eksi A'ya eksi 1 gelmiyor. O zaman burası A ise x2 ile x1'in toplamının pozitif asal olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. 9 demiş ki x artı y ile 3x eksi y aralarında asal. Asalsa arkadaşlar bilmeniz gereken tek bir şey var. Biz bunları sadeleştirebildiğimiz yere kadar sadeleştireceğiz. 4'e böldüğümüzde 3, 4'e böldüğümüzde 9, 3'e böldüğümüzde 1, 3'e böldüğümüzde bir dakika yanlış mı gidiyorum? 12 zaten evet 12 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 3 geliyor. O zaman arkadaşlar 3x eksi y eşittir 1, 3x artı y eşittir 3 diyoruz. Taraf tarafa topladığımızda 4x eşittir 4 geliyor. X eşittir 1 geliyor arkadaşlar. X1 ise 3 eksi y eşittir 1. O zaman y eşittir 2 geliyor. 2 ile 1'i çarptığımızda da 2 gelecek arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır arkadaşlar. Mesela bu soruda da bunu göreceğiz. Şu ikisi aralarında asal demiş arkadaşlar. O zaman şunlar asal olacaklar. Kendi aralarında asal olacaklar. O zaman biz mesela şuraya 36, buraya 1 de diyebiliyoruz arkadaşlar. O zaman x eksi y artı 1 eşittir 1. X artı y eksi 2 eşittir 36 diyebilirim. Ve buradan da arkadaşlar 1'i karşıya attığımda x eksi y 0. O zaman x eşittir y geldi. X eşittir y ise x artı x eksi 2 36. O zaman 2'yi karşıya attığımda 2x eşittir 38. X eşittir ne gelecek arkadaşlar? X eşittir 19 geliyor. Veya 36 çarpanını bulmak için arkadaşlar ne diyebilirim? 12'ye 3'ü alamazsınız mesela arkadaşlar. Çünkü bunlar aralarında asal değil. 3 ortak böleni var. 9'da 4'ü alabilirsiniz. Mesela x eksi y artı 1 eşittir 4 derken x artı y eksi 2 eşittir 9 diyebilirsiniz. Bu durumda 1'i buraya attığınızda 3 gelir. Bu durumda 2'yi buraya attığınızda 11 gelir. Taraf tarafa topladığınızda 2x eşittir arkadaşlar 14 geliyor. X eşittir 7 geldi. Biz az önce 19 bulmuştuk. O zaman 4 ile 9 değil de 1 ile 36'yı almak daha mantıklı. Bu durumda büyük değer 19 geliyor arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. K tam sayı olmak üzere sayısı bir tam sayı ise K kaç farklı değer alabilir? Bu arkadaşlar ifade ta baştan gerçel sayılar 1 bölümünde çıkan sorulara benziyor. Biz bu nereden gelmiş olabilir diyeceğiz. K bölü K artı 24 bölü K'dan gelmiş olabilir. Burası 1'e dönüştüğü için arkadaşlar burası her türlü zaten bir tam sayı veriyor. K tam sayı olmak üzere sayısı bir tam sayı ise. Şimdi K zaten 1 oluyor dedik K bölü K. O zaman 1 artı 24 bölü K diyoruz. Biz artık burası için endişelenmeyeceğiz. Burası zaten tam sayıya dönüştü. Demek ki sadece şurayı için endişeleneceğiz. Burayı tam sayı yapan değerler bununla toplandığında zaten tam sayı olacak değil mi? O zaman 24'ün bölen sayısını istiyor bizden arkadaşlar değil mi? Evet. 24'ün bölen sayısını nasıl buluyorduk? 24 nedir arkadaşlar? 8 çarpı 3'tür. 2 üzeri 3 çarpı 3'tür bu. O zaman pozitif tam bölenleri 3 artı 1 çarpı 1 artı 2'den ne gelecek arkadaşlar? 4 çarpı 1 artı 1 burası. 1 artı 1, 3 artı 1. 4 çarpı 2 eşittir 8. Bunu da 2 ile çarparsak negatifleri de alırsak ne diyeceğiz arkadaşlar? 16 tane tam yani burada 16 tane K değeri arkadaşlar bizim değerimizi tam sayı yapacak diyoruz. Soru 12. P1, P2, Pn farklı asal sayılar. Tamam. A1, A2, AN pozitif tam sayılar. Tamam. Bize arkadaşlar burada neyi vermiş? Pozitif tam bölen sayısını vermiş. Pozitif tam bölen sayısını biz biliyoruz arkadaşlar. Mesela 12 sayısı eşittir 2 üzeri 2 çarpı 3 olduğunda 2'yi 1 ile topluyoruz. 3'ün üstündeki 1'i de 1 ile topluyoruz ve böylece pozitif bölen sayısını buluyoruz. Bunu açıklamış bize arkadaşlar. Sonra demiş ki bir nolu kutuda m sayısının asal bölen sayısı. 3 tane asal bölenimiz var. Tamam. 2 nolu kutuda m sayısının asal olmayan pozitif tam bölen sayısı. Asal olmayan diyor arkadaşlar. Biz mesela şurada ne bulduk cevabı? Mesela 3 çarpı 2 ya 6 tane. Bu 6 sayısının içerisinde asal bölenler de var. O zaman ben buraya mesela asal bölenleri de eklersem 3 artı 9 12 tane pozitif tam böleni var. Pozitif tam böleni var. Tamam. Pozitif tam böleni 12 tane ise arkadaşlar 3 tane bizden 3 tane ne istiyor arkadaşlar? 3 tane asal bölen olacak. Asal bölen ya da asal çarpan ve bunların üstü de çarpımı ne geliyor arkadaşlar? Mesela diyelim ki 2 çarpı 2 çarpı 3 olsa ne oluyor? 1 artı 1 2. Bize bir tane 3 lazım. 2 üzeri 2 mesela ve bu. Bu toplamda 2 artı 1 çarpı 1 artı 1 ne oluyor arkadaşlar? Buradan sonucumuz 3 çarpı 2 geliyor. O zaman buraya bir tane 5 ekleyelim arkadaşlar. Bu mesela 1 artı 1 daha geldi. 3 çarpı 2 çarpı 2. Burada pozitif bölen sayısı 12 oldu. Demek ki bir tanesinin üstünde arkadaşlar 2 olacak. Diğer iki tanesinin üstünde 1 olacak. Böyle bir şey diyebiliriz. Mesela şunu düşündüğümüzde arkadaşlar bu nedir? 7 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1'dir. 1 artı 1 çarpı 3 artı 1 çarpı 1 artı 1. Buradan 2 çarpı 4 çarpı 2'den ne oluyor arkadaşlar? 16 oluyor. Bu değil mesela. Şimdi şunu düşünelim arkadaşlar. 2 çarpı 5 çarpı 3 üzeri 2. 2'nin üzerinde 1 var. 5'in üzerinde 1 var. 1 artı 1 çarpı 1 artı 1 çarpı 2 artı 1. Burası 3, 2, 2. Evet, bu 12'yi verir arkadaşlar. Demek ki cevabımız E olacak. Diğerlerine baktığımızda zaten bunun asal, daha doğrusu pozitif bölenleri arkadaşlar. 7'nin üzerinde 1 var. 1 artı 1 çarpı 2 artı 1 çarpı 2 artı 1. Buradan 2 çarpı 3 çarpı 3'ten 18 geliyor. Peki ben pozitif bölenleri nasıl bulmuştum arkadaşlar? Şu asal bölenlerin sayısı, bu asal olmayanların sayısı. İkisini topladığımda bütün pozitif bölenlerini bana veriyordu ve bunun 12 olduğunu söylemiştim. Şu E şıkkında da asal, daha doğrusu pozitif tam bölenlerin bütün sayısının 12 olduğunu bulduğum için cevabım E diyorum.